10 günlük senelik iznin son durağında en güzel günü kendime sakladım. Hazır mısınız? Bugün full bakım günü olacak. Ev rutinimi ve sabah vloglarını çekmeyi de çok özlemişim. Elimi yüzümü yıkıyorum ve ardından tartıya çıkıyorum. Arkadaşlar 2,5 kilo almışım. Tabi otelde her şey dahil olunca bol bol yemek yiyorsun. Bunun yanında kokteyller, içkiler de var. Su da içmeyi unutuyorsun. Tabii ki de kilo alırım. Ama bugün 1 Eylül pazartesi olarak tekrardan diyet ve spora devam ediyoruz. Limonlu chia tohumlu suyumu içtikten sonra Türk kahvemi koyuyorum. Ay hemen de spor kıyafetlerimi giydim çünkü bunu da çok özledim. Daha çok yağ yakmak için L-karnitin de içiyorum ve balkonda biraz keyif yapıyorum. Güne enerji başlamanın bence en iyi yolu spor yapmak. 30 dakika tempolu yürüyüşün ardından kol egzersizlerimi yapıyorum ve hemen matımı seriyorum çünkü bugün karın çalışacağız. Cidden çok hamlamışım, aşırı da terledim ama iyi geldi. Ben neyi unuttum? Spor esnasında saçımda maske bekletmeyi unuttum. Bu yüzden spordan sonra hemen maskemi yapıyorum ve o sırada kahvaltıyı aradan çıkartıyorum. Ve duşumu aldım, hemen malzemelerimi hazırlıyorum çünkü derin bir bakıma girişeceğiz. Deniz, kum, güneş derken hem saçlarım hem de vücudum yıprandı. Kız gerçekten senelerdir tutmayan alerjim bile tuttu. Ama çok güzel de bronzlaştım, içime sindi. Saç toniği ve bakım sütünü uyguladıktan sonra kil maskesi sürüyorum ve birazcık da vücudumu nemlendiriyorum. Geceden hazırladığım ödem suyumu da alıyorum ve el bakımına geçebilirim. Yüzümü yıkayıp hemen saçıma krem uyguluyorum ve kağıt maskeye geçiyorum. Çok acıktığım için hızlıca şöyle pratik bir salata hazırlıyorum. Kağıt maskenin süresi doldu. Diğer maskelere geçiyoruz. Tatile gideceğiz diye dolabı boşaltmıştık bu arada. Akşam da büyük bir market alışverişi var.
Bugünü iyi ki kendime ayırdım. Artık yarına hazırım.